Merhaba. Hayat Eve Sığar uygulaması ve S M S ile hes kodu nasıl alınır? Bu videoda size onları anlatacağım. iPhone kullananlar için Apple Store'dan, Android e, kullananlar için ise Android Market'ten Hayat Eve Sığar şeklinde arama yaparak Hayat Eve Sığar uygulamasını telefonumuza indiriyoruz. İndirme işlemi biraz sürebilir. E, zaten bu T C Sağlık Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'nın uygulaması olduğu da gözüküyor. Bunu da kontrol edip indirin. Farklı bir uygulama indirmeyin telefonunuza. Bu yük, işlem yüklemeyi yaparken ben size S M S ile nasıl alınabileceğini göstereyim. S M S ile yirmi yirmi üç iki bin yirmi üçe şöyle bir S M S atıyoruz. H E S yazıyoruz büyük harflerle. Ondan sonra bir boşluk bırakıyoruz. Boşluktan sonra T C kimlik numaramızı yazıyoruz. T C kimlik numarasından sonra on bir haneli T C kimlik numarasından sonra bir boşluk daha bırakıyoruz. Kimlik belgemizdeki seri numarası, kimlik seri numarasının son dört hanesini yazıyoruz. Bir boşluk daha bırakıyoruz ve kaç gün geçerli olacağını, yani bu kodun kaç gün geçerli olmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz bu S M S'i. Gelen mesaj da sizin hes kodunuz oluyor. Uygulamamız yüklendi. Uygulamaya girişi göstereyim şimdi. Uygulama sizden birkaç izin isteyebilir. İzinleri verin çünkü bağlantı sağlaması lazım. Tek tek aşama aşama size açıklıyor bu uygulamanın ne işe yaradığını, neler yapabildiğini. Ben de size bu uygulamayla hes kodu alma ve Türkiye'deki son durumu sö-, göstereceğim. Risk bölgelerini ve sizin riskli olabileceğiniz alanları size, e, uyarıyor bu uygulama açık olduğu sürece. Öncelikle hesabımızı doğrulamamız gerekiyor. Bunun için cep telefonu numaramızı yazıyoruz. Kod gönder butonuna basıyoruz. Bu uygulamanın telefonumuzda aktif olarak kullanabilmesini sağlayacak. Yani henüz hes kodunu almak için işlemimizi yapmadık. Gelen kodu giriyoruz ve doğrulama işlemini tamamlıyoruz. Şu anda uygulama telefonumuzla aktif halde çalışabilir durumda. Konum servislerini açıyoruz çünkü yerimizi bulması gerekiyor. Bluetooth servislerini açıyoruz. Çevremizde Covid hastası var mı? Covid virüsü taşıyan var mı? Bunu bulmamızı sağlıyor. Bunlar için tamam diyoruz, e, sorduğu bütün uyarılara. İzinleri verdiysek bize konum servislerini açtığımızda riskli bölgelere yaklaştığımızda uyaracağını, haritada da anlık olarak yaklaşmamız gereken yerleri göstereceğini söylüyor. Uygulama hakkında burada verilen bilgileri geçmek için yukarıdaki çarpı işaretine basıp tamamen bu bilgilerden çıkabilirsiniz. Uygulama kullanımı hakkında bilgiler veriyor. hes kodu işlemleri sağ tarafta gördüğünüz butona bastığımızda hes kodu işlemleri için önce kayıt olmanız gerekmektedir diyor. Biz de kayıt ol diyoruz. Burada T C kimlik numaramızı, baba adımızı ve doğum yılımızı dört haneli olarak istiyor. Yani sadece seneyi istiyor. İşte bin dokuz yüz seksen altı şeklinde girmemizi istiyor. T C kimlik numaramızı ve doğum yılımızı girdikten sonra kayıt butonuna basıyoruz ve kayıt işlemimizi tamamlıyoruz.
Kayıt işlemimiz tamamlandığında ekrana kayıt işlemimiz başarıyla gerçekleştirilmiştir şeklinde bir uyarı gelecek. Bu işlem bittikten sonra ben e, biraz bekledim. Açıkçası ana menü bir daha gelmedi. Belki bir hata oluşmuştur o anda. hes kodu işlemlerine tekrar basmamız gerekiyor. hes kodu işlemlerine e, tekrar bastığımda aldığım hata şu an ekrana gelecek. Bu adım zaten gerçekleştirilmiş dedi. Tamam diyoruz. Uygulamayı kapatıp tekrar açtığımız zaman hes kodu işlemlerine giriş sağlayabiliyoruz. hes kodu işlemlerine tekrar giriş sağlayalım. Uygulamayı kapatıp böyle bir sorun yaşarsak. Yeni kod ekle diye ortada zaten bir artıyla sembol var. Güvende kalabilmek için hes kodu oluştur diyor. hes kodu oluşturun altındaki yeni kod ekleye tıklıyoruz. Açıklama kısmında isterseniz e, hes koduna bir isim verebilirsiniz diyor. Yani bunun için e, işte yapacağınız yolculuğu vesaire isimlendirebilirsiniz. Seçeceğiniz süre, süreye bazında gideceğiniz yeri yazmak için. Ve buradan bir tarih seçiyorsunuz. Hangi gün nereye gideceğinize dair. Tarihinizi belirliyorsunuz. Ve süre olarak da e, süresiz seçebilirsiniz. Belirleyip ileri dedikten sonra hes kodunuz oluşuyor. hes kodunu paylaş diyerek e, herhangi bir uygulama üzerinden gönderebilir ya da kod snap'ini yine kodun yanındaki işaretten kopyalayabilirsiniz. hes kodunuz oluşmuştur. Bu dakikadan sonra istediğiniz yere bu kodu verebilirsiniz. Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu da yine ana menüden görebiliyorsunuz. Son durumu veyahut da bir alanın güvenli olup olmadığını kare kodunu okutup e, cevaplayabiliyorsunuz. Durumunuzu, kendi sağlık durumunuzu mini bir anketle ölçebiliyorsunuz. Burada e, ben sağlıklı olduğum için sadece sağlıklıyım işaretledim ve e, herhangi bir genetik rahatsızlığım olmadığı için de e, işe boş geçerek tamamladım ve bakanlık sağlıklı günler diledi. Hepinize sağlıklı günler dilerim.